Kaya Televizyon kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sefa. Bugün sizlerle birlikte Transamur serisine kaldığımız yerden ikinci bölümde devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? En son Rusya'ya girmiştik ve öyle de aslında kalmıştık. Rusya'nın karşı taarruzuna iyice tabi oluyorduk. Hemen şuraya vurayım da şuna bir geri yarayayım şuradan. Hatta şuraya da geri yaralım abi. Bir şey olmaz. Nehir mehir bize koymaz kardeşim. Nehir mehir bize koymaz. Attrition da zaten çok yemiyoruz. İyiyiz biz. Abi sıkıntı olacak. Ha, Oblanatskiler yükseliyormuş. Peace and option demeyeceğim. Hiçbir zaman demeyeceğiz bunu. Okey, şu anlık iyiyiz. Kolçak rejimi de baya baya bir yerde tanınıyor bu arada. Bir yerde hatta arttıralım. Mesela şurada arttıralım. Burası neresi? Nikolevsk. Nasıl arttırabilirim orada? Gösteren var mı orayı? Aha. Bu galiba. Evet, bu birazcık arttırıyormuş. Tamam, arttırsın bu mesela hemen Kolçak rejimini burada. Düşmanlarımız şey olmasın abi. Düşmanlarımız artmasın. Düşmanlarımız yükselmesin. Biz kendimizi arttıralım kardeşim benim. Kendimizi arttıralım. Burayı da hatta yarayayım. Rusların şu an durumu kötü. Attrition yiyorlar. Bizim çok fazla attrition yememe buff'ımız var. Bu attrition yememe buff'larımız, bu Sibirya'ya alışıklığımız bizi hayatta tutan şey oldu arkadaşlar bu serinin içerisinde. Aa, Create VDF. Vladivostok'ta Far Eastern Division'ı Vladivostok'ta indireceğiz diyor. İndir bakalım. Paraşütçü falan mı bu acaba? Paraşütçü simgesi var şurada ama. Hadi bakalım nasıl bir şeymiş göreceğiz. Evet, burayı da yardık. Bizim buff'larımız bayağı bizi kurtarıyor arkadaşlar. Bakın Sibirya ordusu olduğumuz için soğuğa pek alışkınız. Soğuğa alışkınız. Okey, burayı yaramadıysak abi şurayı yararız biz de. Buraya vur. Vur buraya. Çok iyisin. Hatta oradan önce vurmayayım. Önce buradan, bu taraftan vuralım. Ondan sonra oradan vurmaya çalışırız. Aynen. Hatta buraya da vuracağım benim. Aynen öyle. Güzel. Ay bir dakika. Böyle yapalım. Buraya çabuk desteğe git. Yarılacak çünkü burası. Bir tane de şey kosak yollayalım buraya. Yarılacak çünkü orası. Vallahi yarılacak orası. Fena saldırıyor Ruslar. Uçaklarımız burada değil mi? Evet, uçaklarımız da buradaymış. Rusya düşündüğüm gibi uçak çekmedi ha. Canım okur diyordum. Vallahi düşündüğüm kadar uçak çekmedi. Parti popülaritem %34 bu arada. Parti popülaritem gittikçe düşecek bu arada. Umarım hükümetten düşmeyiz. Ay herif ne, benim geri yarmak için ne biçim uğraşıyor. Hadi ben seni geri yarayayım bari. Yetti gayrı. Ben şunu bir geri yarayayım da. Kim bu last stand versin? Yarılma çocuk, yarılma. Yarılma aman diyeyim. Hadi Color Expert verelim sana da. Ay yanlışını verdim. Neyse çok önemli değil. Buraya ver. Tamamdır. Sen buraya yar. Aa, ne yapıyorsunuz be siz? Beni yarmak için bu ne çabalar? Aa, olmadı. Neyse duralım, tamam duralım. Şu anlık iyi zaten ya. Bu hatta dururuz arkadaşlar büyük ihtimalle. Ruslar, Almanlar savaşa girdiği an rahatlarız bayağı bir. Umarım yakında girer bunlar da birbirine, değil mi? Umarım yakında girerler. Ay bir tur daha geri yarıldık ama bir şey olmaz ya. Nereye kadar yarayacak? Vladivostok'a yarayacak hali yok ya. Evet arkadaşlar. <clears throat> Rusuz dayanıyoruz. Aynı. Evet arkadaşlar, aynı Rauf Denktaş'ın dediği gibi o diyordu Türk'üz dayanıyoruz. Ben de diyorum ki Rusuz dayanıyoruz. Vallahi dayanıyoruz. Karşısı kendini eritiyor gün geçtikçe. 740k bir kaybını görebiliyoruz. Bana karşı 550 bin kayıp vermiş. Tüfek bakımından bakacak olursak da 35 bin tüfeği karşı taraf Savaşırken kaybetmiş dostlar. Biz ise 4000 tüfek kaybettik. Çok bir sıkıntımız yok. Bizim fabrikalarımız gerimizde çalışıyor. Askerlerimizi üretiyoruz. Hatta 2.24'te kadar ordumu çıkarttım. Ruslar biraz daha vursun dursun. Alman savaşı çıktığı an Lion vereceğim dostlarım. O zaman görecek bu Boy Baydalakov. Baydalakov. O zaman göreceksin canım benim. O zaman. Bir yandan da ne yapıyorum? İçimdeki bu liberalleri susturmaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten canımı okuyorlar. İki ellerini yakama tutturdular arkadaşlar. Bırakmıyorlar beni. Gerçekten bırakmıyorlar. Hani bir onlar artıyor, bir ben bir azaltıyorum. Bak %15. Yüzde kaça çıkacak? %17'ye çıktı. Şimdi ben azaltacağım. Burada tıklayalım. Bir ben azaltıyorum, bir onlar arttırıyor. Bir yandan da fokus gitmiyorum arkadaşlar. Çünkü gidecek mantıklı bir fokus yok. Uçak muçak şu anlık kalsın onlar. Çok önemli değil. Şu liberalleri çözmem lazım. %17 şu an mesela azaltacağız. Şu şey sayesinde azalacak. Kaça indi? %14'e indi. %5'in altına düştüğü an arkadaşlar bunlardan kurtuluyorum. O yüzden %5'in altına düşürmeye çalışıyorum ki şu heriflerden kurtulayım. Bıktım artık. Vallahi bıktım. Evet, Fransız-Alman Savaşı başladı dostlarım. Umarım yakın zamanda Rusya da bu savaşa müdahil olur. Ulan Rusya hala Gürcistan ve Türkistan uğraşıyormuş. Ha. Hatta Türkistan onu geri bile yarmış. Helal olsun çocuklar, helal olsun. İşte bu, işte bu azim. 1 milyona yaklaştı zaten adamların kayıpları. 740K'sı bendenmiş ve ekipman olarak da hakikaten kötü durumdalardır büyük ihtimalle. Evet, 30K'da bir tüfek kırılması söz konusu. Aslında daha da fazladır ama uzun zaman geçtiği için orası da yenileniyor artık arkadaşlar. Bir yandan ben de liberaller uğraşıyorum. Ne yapayım? %15'e çıktılar yine. Bir azalıyorlar, bir çıkıyorlar. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimizden geleni yapıyoruz işte. Afganistan da bize yardıma geldi. Türkistan'ın kendi faction alarak. Rusya şimdi fazladan bir kişiyle daha savaşıyor arkadaşlar. Umarım yakında Osmanlı Paktı da bunlara girer. Osmanlı Paktı da girerse işimiz bayağı rahatlayacaktır çünkü. Gerçi hepsinden önce abi. Umarım yakında Ukrayna bunlara girer. Ukrayna'nın zaten şu Kuban meselesinden Rusya ile bayağı arası açık. Umarız yakın zamanda bu işe müdahil olur onlar da. Çünkü onları dört gözle bekliyoruz. Evet, yıl 40 oldu arkadaşlar. Kabul Paktı'na bayağı bir üye eklendi. Butan'ı ve Tibet'i de aldı bu herif. Pardon, Tibet'i kimi aldın lan? Ha, Sikkim'i almış. Butan'ı ve Sikkim'i de aldı. East Türkistan ve Türkistan da zaten onun yanındaydı. Bayağı şu an Rusya arkadaşlar gün pat çat herkes saldırıyor. Biz de saldırıyoruz elbette. Avusturya da savaşlara katılmış. İyi bakalım. Rusya'ya giren yok mu ya? Rusya'da girin kardeşim. 1 milyon yakın kayıp. Evet, 1 milyon şu an tam anlamıyla 1 milyon kayıp ben verdirdim arkadaşlar. Güzel. Elime sağlık. Land aslında geçebilirim şu an ama birazcık daha bekleyeceğim. Daha zamanı var. Manpower'ım bitti. <clears throat> Service by Requirement'a geçmekten önce aslında... Ha tamam. Geçeyim mi? Geçeyim hadi. Ondan sonra bunlara tıklamam lazım. Liberallerin gücü %12'ye kadar indi de. Abi yani tıkla tıkla bitmiyor kardeşim. Ne mekanikmiş anasını satayım. Tıklıyorum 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 bitmiyor. 100, artı parti popülaritem %23'e indi. Hükümetten düşmedim çünkü galiba şu fokusu tamamladıktan sonra hükümetten düşme muhabbeti kalkıyormuş ortadan. Çünkü buraya kadar gittim abi. Şu an iyiyim, rahatım. Hükümetteyim. Hala bir suikaste muikaste uğramadım. Yaşıyorum yani. Artık arkadaşlar ufaktan zamanı geldi. Bıktım lan otur otur. Vallahi bıktık kardeşim ya. Otur otur pas tuttuk ya. Vallahi pas tuttuk. O yüzden arkadaşlar bu pas tutmaya ne iyi gelir? Hareket iyi gelir. İlerliyoruz. Evet.
Sibirya'nın içlerine doğru arkadaşlar ilerlemem lazım. Hemen abi mesela şurada 6 division varmış. Bunu paketleyeceğiz şimdi. Onların kaçmasına kesinlikle izin vermeyin. Paketlayalım onları da galiba kaçacaklar ya. Bizim birimler ilerleyene kadar kaçabilirler. Evet, kaçacaklar galiba o 5 division. Hadi. Evet tamam 3'ünü kaçırmadık en azından, güzel. En azından 3'ünü kaçırmadık. Yukarı yukarı giderim abi. Yukarı yukarı giderim. Elinizden gelen kadar yarın kardeşim. Şu yukarıda bunları bir paketlayalım. Yukarılarda bir paketlayalım bunları. Aslında yukarıdan gidip aşağıda paketlemek daha mantıklı gibi ama. Ulan ver line atağı, nerede durursanız durun be. Lan sinirlendim, ver line atağı. Bu bölgelerde de gücümüzü artıralım. Liberya'nın gücü %11'e indi. Bizim gücümüz de %70. Valla iç politikada da iyiyiz arkadaşlar. İç politikada sorunlarımızın birçoğunu çözdük. Eskiden çok problemimiz vardı. Artık problemimiz yok. Çünkü problemlerin problem olarak görmüyoruz. Problemleri problem olarak görmezsiniz, problem kalmaz demiş Süleyman Demirel. Biz de öyle diyoruz. Line atağımıza devam ediyoruz. Burada galiba çok iyi bir paket gelecek. Eğer kaçamazsa. Eğer kaçmazsa çok güzel bir paket gelecek şu an bu arada burada. Ay yanlışlıkla iptal ettim paketi. O zaman buraya git. Ha, tamam birazınız buraya gitsin. Arkadaşlar şu iptal etmezse çok büyük bir paket var burada. Neredeyse 21 division var, evet. 20'den de fazla bu arada. 20'den de fazla. Bayağı bir division var şu an burada paketleyebileceğimiz. Eğer yapabilirsek. Aha vallahi attık o paketi. Öf kanka. Yazık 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 yazık. Şu an Rusya'nın faşistlerin arkadaşlar bütün Sibirya ordusu neredeyse burada paketladık. Yani inanılmaz. Yazık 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 yazık. Ulan bunlar gidince var ya adam inanılmaz bir kayba ulaşacak. Vallahi inanılmaz bir kayba ulaşacak. Herkes aynı atakta bu arada. Türkistan line atağı başladı. Afgan tarafı da line atağı başladı. Yakında Ukrayna'da girer, ona da line atağı başlarsa Rusya bitti arkadaşlar. Rusya bitti an itibariyle. Bu arada unuttum. Entegrelere tıklayalım. Rejimimizin gücünü artıralım. %10 güce inmiş liberaller. Çok güzel. Artık ben bu line atağı başardıktan sonra herhalde liberal liberal kalmaz. Yollarız hepsini bir taraflara. Anladınız siz nereye yollayacağımızı. Entegre edebiliyoruz değil mi bazı yerlere? Vallahi entegre etmeler geldi. Oh edelim. Entegre etme bir şey de istemiyor arkadaşlar. Direkt diyoruz ki artık faşistlerden kurtuldun. Sen beyaz Russun diyoruz. O da eyvallah abi teşekkür ederiz bizi kurtardığın için diyor ve katılıyor. Evet hemen entegre edelim. Abi 2 milyona yaklaştı. Askerleri de bayağı azaldı. 160 savaş katkımız var arkadaşlar. Biz bu işi becerdik. Evet lan tam devam etsin hızlıca benim. Devam edeceğiz. Bayağı bir yol kat ettik be. Bayağı bir yol kat ettik. Ya bunlar da geliyor değil mi? Evet bunlar da artık gelsin. Bunlar da artık gelsin. Bütün herkes orada birleşsin. Hatta bu trenci kardeşlerim de yola çıksın şimdiden de. Bunların gidebileceği bir yol yok galiba değil mi? Gitsene lan şöyle bir. Gidebiliyor mu lan? Git bakayım buraya kadar. Ha buraya kadar gidebiliyor vallahi. Okey buraya kadar gel bakalım. Okey trenciye de çekiyoruz. Arkadaşlar iç problemlerimiz %9'a kadar indirebildik. İkide bir tıklıyorum. Ne yapayım vallahi? Bu kadar oluyor. Bazı bölgelerde core'luyorum. Fabrikam bayağı arttı bu arada arkadaşlar. Birçok yeri core'layacağım ya şimdi. Bayağı rahatlayacağız abi. Birçok yeri entegre ediyoruz. Şu anda bayağı iyi durumumuzdan hakikaten. Tıklıyorum tıklıyorum core'luyorum kanka. Bundan iyi bir mekanik olabilir mi ya? 2 milyon 18'e ulaştı.
Rusya şu an sadece bizlerle savaşıyor. Asya milletleriyle savaşıyor Rusya şu anda. Bir de Gürcistan'la savaşıyor. Ukrayna buna girmedi. Finlandiya girse de iyi olacaktı ama kimse girmedi buna. Kimsenin girmeye bir tarafı yemedi galiba ama sıkıntı yok kardeşim. Ben bunu unutmam. Ukrayna sen bana yardım etmedin ya, ben bunu unutmam kanka. Hadi bakalım bir de böyle konuşalım yani artist artist. Şuna tıklayayım da unutmayalım şunu. Bu taraflarda yapalım, bu taraflarda yapalım. Bu taraflarda onun gücü daha fazlaydı. Evet eyvallah beyler, verin bakalım. Evet yıl 41 olmak üzere arkadaşlar. Yani tam hala sürüyor. Arka bölgeleri korlamam da sürüyor. Liberallere ne oldu? Bir şans tanımıştık. Abi %5, tam %5 ya. Ulan belki şu tamamlanınca %5'in altına nerede? Liberallerden kurtulurum. Çünkü bıktım ya. Tamam bana çok debuff vermiyorlar ama parti popülaritemi canına okudular be. 24'e kadar indim ya. Gerçi arttım birazcık ama olsun. İnip duruyorum ikide bir. İnip duruyorum. Bıktım la bu liberallerden. Vallahi bıktım ya. Halkı karıştırıyorlar. Ortalığı karıştırıyorlar abi. Rusya bir savaşa mı girdi? Bu arada yok. Ama Moğol bizimkilere girdi. Moğol'un da bir haddini bildirmek lazım yakın zamanda. Evet Moğol'a da bir haddini bildirmek lazım. Hadi oğlum. 3 gün. Hadi bakalım. 2 gün. Hadi bakalım. Oksok ve Kamçatka'da. Gerçi burada liberallerin hiç gücü yokmuş ki. Tıklamışım buraya boşu boşuna. Nerede liberallerin gücü var? Oraya tıklayalım. Amur'da diyor. Amur'da neresi? Amur burası. Burada da 0. Neresi var? Primorye. Nikolevsk. Primorye. Aha burası. Primorye nerede? Birisi müzik dinleye dinleye gidiyor abi. Primorye Nikolevsk. Primorye neresi oğlum? Ulan bunların hiçbir yere gücü yok ki. Lan hiçbir yere liberal kalmamış ki. Ne yapmışız da biz bunlara? Oğlum bunların hiçbir yere gücü yok. Tıklasak da hiçbir anlamı yok. Neyse tıklayalım yine biz. Hadi biz yine tıklayalım bunlara. PP çok zaten. Tıklayalım bir şey olmaz. Liberal bırakmamışız hiçbir yerde. Şimdi yine artacaklar. Ben yine vuracağım kafanı. %5 şu an. Umarım artık sıfırlanır. Bıktım yani çünkü. Hakikaten bıktım. Bu adamın bana verdiği debuff'tan, bu adamın bana ettiği etkiden bıktım yani gerçekten. Bu arada Army Speed alabildim bu arada. Hiç buradan advisor alamamıştık. Politik power'ı o kadar çok farklı yerlere harcadık ki advisor almayı unutmuşum yani. Şimdi advisor almaya başladım arkadaşlar. Hiç advisor almıyordum daha önce. Mesela hatta bir 150 PP daha geldi. Şuradan şey alalım. Infantry atak alalım. Lan hiç de advisor'ımız yok ya. Vallahi hiç advisor'ımız yok. Neyse buluruz inşallah bir yerden bir ara. Aha! Siberia is ours. Evet arkadaşlar, Sibirya'nın tamamını ele geçirdiğim için oh parti popülaritesi geldi ve Sibirya'nın tamamını koruduğum anlamına gelen bir event geldi. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Hepsine ihtiyacım vardı. Promise Moratorium'u diyelim. Bu da bittikten sonra liberallerden kurtuldum. Tıklayacağım. Hepsi destroylanacak. Vallahi bıkmıştım ya. Gerçekten bıkmıştım bu liberal hükümetin şeyinden, liberal güçlerden. Vallahi sıkılmıştım. Hepsinden kurtuluyorum bir anda. Oh be. Vallahi iyi oldu. Sibirya'nın da tamamını ele geçirdiğim için arkadaşlar her yeri korudık. Bayağı bir parti popülaritesi geldi. Parti popülaritem ölmüştü biliyorsunuz. Çok iyi oldu şu anda bu. Çok iyi oldu şu anda bu. Vur buraya da. Vur buraya da kardeşim. Paketle şunları. Ekipman durumu nasıl? 2 kat tüfek eksiğine girmişim. Daha fazla tüfeğe ihtiyacım var. Eskiden hiç tüfek eksiğim olmuyor diye arkadaşlar tüfeği bayağı azaltmıştım. Ama çok azalttığım için artık tüfeğim kalmadı. Hemen abi verelim tüfek.
Evet, Promise Monotony dedik. Promise Monotony dedik. Hadi bakalım gidin buradan. Gidin buradan. Gidin. Oh abi. Hiç debuff'ım kalmadı. Liberlerin tamamından kurtuldum. Ve şu an görüyorsunuz arkadaşlar otoritemiz %76 civarlarında. Ben bunu yüzlerim kanka. Ben bunu yüzlerim. Siz bana kafayı taktırdınız çünkü. Ben bunu yüzlerim kanka. Fokuslayabiliyor muyum? Boş fokuslar var. Onlara gitmeyelim. Hiç gerek yok. Donanma ve uçak. Salla şimdilik gerek yok. İyiyiz şu anda. Hakikaten iyiyiz. Bir tur daha şunlardan bir tanesine tıklayayım da birazcık daha gücüm artsın. Nereye verelim? Hadi buraya verelim. Evet, Line çok başarılı ilerliyor arkadaşlarım. Yeni stilim nasıl bu arada? Nasılım? Şapkamı çıkardım. Havalıyım değil mi? Teşekkürler. Bu arada Division Template'i bu şekilde. Gördüğünüz gibi Logistic Company'den Engineer'a, Engineer'den Cavalry Recon'a kadar bayağı bir support ekipmanımız da var. Template'im bu şekilde. Rusya'nın canını bu template'le okuyorum yani. Haberiniz olsun. Template'i merak ediyorsanız. Otoritem %80 arkadaşlar. Şu anda bir seçim olsa ki seçime de gerek yok. Vallahi seçime gerek yok. Baksana bu haldeyken ne seçimi kanka. Evet, Wilhelm vefat etmiş. Ulan Wilhelm. Ulan Wilhelm. Dalmadın Rusya'ya, öyle vefat edersin işte. German Empire is justifying against us mı? Aa, Rusya'ya girdi Almanya. Biraz erken oldu sanki. Bayağı erken oldu. Sağ ol Almanya. Gelmesen ne yapardık ya? Allah Allah. Neyse anında arkadaşlar Almanlar herhalde bunu düşürttürür şimdi. Da Almanların çok bir puan kazanacağını düşünmüyorum. Çünkü baksana yani biz elimizden geleni yapıyoruz kaç saattir. 3 milyon yakın kayıpları var heriflerin. Ayıp da söylemesi, bizim de savaş katkımız kaçmış mesela benim. Neredeyim lan ben? %56 savaş katkım var. Ben Rusya'nın tamamını alacağım. Kimse kusura bakmasın. Ben size toprak bırakmam yalnız. Vallahi bırakmam. Biz Sibirya'dan boşuna mı geldik? Ben boşuna gelmedim Sibirya'dan. Sabahtan beri savaşıyorum. Sabahtan beri evlatlarımız savaşıyor Rusya'nın birliği ve bütünlüğü için. Hayırdır Almanya efendi? Son dakika gelip toprak alabileceğini mi sandın? Büyük ihtimal ben sana toprak vermeyeceğim. Maksimum Kuban'ı mubanı alırsın. Onu da bir ara biz senden geri almasını çok iyi biliriz. Haberin de böyle olsun yani. Söyleyeyim ben sana. Tabii ben bunu yüzüne karşı söyleyemem büyük ihtimal ama olsun olsun. Wilhelm 3 akıllı adammış bak bu arada. Babasının hatasını yapmadı. Babası dalmadı. Wilhelm 3 geldiği an daldı. Akıllı adamsın Wilhelm 3. Böyle devam et. Güzelsin. Bu arada Rusya'da ekipman namına hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Baksanıza askerlerin içlerine. Sapsarı bölge bomboş. O sarı bölge bomboş bazı askerlerde. Adamın hiçbir şey kalmamış. Normal sabahtan beri savaşıyor. Baksana kaç... 31 bin tüfek kırmış gözüküyor. Sadece 12 mont içinde. Yani inanılmaz bir şey kaybetti herif. Gerçi hepsi gözükmüyor. Hepsi gözükse adamın canını ne kadar okunduğunu anlardık ama hepsi gözükmüyor işte maalesef. Evet, burada ilerliyorum. %78 kapitüle zaten şu anda. Adamın Sibirya bölgesi toprağa kalmadı. Petrograd'a saatlik atayım da. Uf, vallahi iyi genişledik ha. Vallahi iyi genişledik arkadaşlar. İyiyiz, iyiyiz. Gerçekten iyiyiz. Hadi bakalım. Evet, Moskova'ya Almanlar girdi, %98 şu anda. Abi savaş katkım düşüyor bu arada. Almanlar falan arttırıyor savaş katkısını iyice. Umarım bize tüm Rusya'yı koklatırlar ya. Koklatmazlarsa söverim çünkü. %99, hadi oğlum. Hadi oğlum, az kaldı. Az kaldı. Düşeceksin. Düşeceksin. Düşeceksin.
Evet, düştü düştü düştü. Bye bye Rusya, bye bye. Şimdi arkadaşlar benim her yerim claim altında zaten. Önce ben bir core'larımı toplayayım mı? Önce ben bir core'larımı toplayayım. Türkistan'a maksimum Alaşorda'yı falan veririz. Laf yok. Laf yok abi, laf yok. O kadar değil yani, abartmayalım. O kadar da aç köpek değiliz biz herhalde. Ben şöyle bir Urallara kadar alayım mı kanka? Gerçi yok ya, Alaşorda'yı falan da vermiyorum Türkistan'a. Üzgünüm Türkistan, bay bay abi. Kazakistan bölgesini de vermeyeceğim sana. Okey, böyle istedik. Toprak istiyor benden, vermeyeceğim size. Oha, Türkistan'a bak ne biçim toprak istiyor. Yok öyle bir şey Türkistan, yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ukrayna toprak istiyormuş. Gidin başımdan. Gidin başımdan. Gerçi hadi Kuban bölgesini verebilirim sana. Üzgünüm. Kuban bölgesini verebiliriz abi. Okey. Bu bölgeyi istemeyeceğim. Afganistan Ukrayna'ya mı veriyor? Ben anlamadım. Ne yapıyor lan bu çocuk? Neyse dur. Ben şu bölgeyi alayım da kendime. O kadar savaştık ettik. Bura bizim core'larımız, bura bizim claimlerimiz. Moskova'mı alayım. Petrograd'ımı alayım. Biz buralar için çok kan döktük. Hemen abi şöyle birleştirelim de kendimize. Şu Murmansk'ı falan ver abi. Ulan illa kavga mı ettireceksiniz kendinize? Gidin işte, bırakın topraklarımı. Bura benim topraklarım. Bura benim topraklarım. Gidin başımdan. Aa, Ukrayna falan bayağı toprak istiyor ha. Ukrayna kardeş hayırdır? Son dakika geldin, o kadar toprak alabileceğini mi sandın? Yalnız Afganistan'a toprak almaya çalışıyor. Afgan ne yapıyorsun oğlum sen? Afgan ne yapıyorsun abicim sen? Ne yapıyorsun canım benim? Bir tıklayalım şuna. Afgan git bakayım oradan. Türkistan sana git bakayım oradan. Ne yapıyorsunuz be siz? Şu toprakları da istiyorum ben. Kuban'ı da istiyorum lan. Evet, hepsini iptal ettim. Şöyle yapıyorum. Her şeyi istiyorum ulan. Yok size toprak toprak. Her şeyi istiyorum oğlum. Her şeyi istiyorum. Ben bu kadar savaştıysam bütün Rusya'yı hak ediyorum. Aa, vallahi aldım galiba. Vallahi masada kazandık. Bütün Rusya'yı aldım. Masada kazandık arkadaşlar. Donanmayı da alayım mı? Ayıp olmazsa abi size. İsmail. Evet, donanmayı da aldım vallahi neredeyse. Oh arkadaşlar bir masada kazanmışız sormayın. Bir masada kazanmışız sormayın. Hemen bir dakika. Moving to... Aha. Make Moscow New Capital Moscow olacak. Petrograd olmayacak. Ha. Yok be. Geçici kapitaller niye yapıyorum? New Russia benim. Evet, yeni Rusya benim. Yeni Rusya ilan ediyorum kendim hızlıca. Bizim bütün ordu buraya gelsin bakalım Moskova'ya. Gelin kardeşim gelin. Evet. Almanları yolladık kanka buradan. Oh, 100 PP geldi. Fate of Alaşor'da. Fate of Don mu? Kardeşim ne Fate of'u? Ne Fate of'u? Reintegrate tabii ki de. Reintegrate elbette. Aa, ne Fate of'u ya? Gözünü seveyim. Integrate edeceğiz elbette. Lan Sibirya mekaniği mi kaldı? Sibirya'da bizi sevsen olacak. Artık tüm Rusya'yız. Aa, gidebiliyor muyum buraya? New Russia. Aa, diyememişim. New Russia'ya tıklaman lazım diyor. Gidiyoruz bekle. Sakin ol. 30 güncüğü var onun da. Kalmık ve Kuban. Entegre et. Entegre et. Entegre edeceğiz bu bölgeleri elbette. Entegre mekaniği açık mı lan? Dur ona bakayım da ben bir. Entegre mekaniği açık mı acaba? Bakayım. Tamam, entegre mekanikleri açıkmış. Rusya'nın arta kalan bölgeni entegre ediyoruz şu anda. Güzel. Teşekkürler. Sağ olun. Yalnız arkadaşlar iyi ter döktük buraya gelene kadar. Gerçekten iyi ter döktük. Şu Kabul Paktı'na da bir hareket çekmem lazım bir orada benim. Kabul Paktı'ndan bir kurtulmam lazım. Hem İstanbul Paktı'ndan hem de Kabul Paktı'ndan kurtulmam lazım. Çünkü bütün Russian Unification. Aha. Kolçak Unite Russia. Hadi bakalım.
Hadi bakalım kardeşim. I serve the motherland of my great Russia as I have served it all the time. Commanding a ship, a division or a fleet. Evet. Anavatan Rusya'ya her zaman ben hizmet ettim. Bir gemiye kumandanlık ederken de, bir tümene kumandanlık ederken de, bir donanmaya kumandanlık ederken de her zaman Rusya'ya ben sadıktım diyoruz. Kolçak'ın gücü niye %20 indi lan? Galiba tüm Rusya'yı birleştirdiğim için Kolçak'ın gücü şu an indi dedi. Abi bayağı havalıyız kanka şu anda. Ver bakalım. New Russia'm ver artık benim. New Russia'm ver artık benim. New Russia'm hak ettim. Ver benim New Russia'mı ver. Hadi artık ver New Russia'mı. Ulan oyun yavaş gidiyor artık. New Russia gidene kadar. Şu trenim de gelsin bakalım Moskova'ya. Moskova'da hakimiyeti trenle sağlayacağız oğlum. Gel trenin, gel trenciğim gel. Hiçbir yer core değil anasını satayım. Evet, A New Russia. Ve Legitimate Ruler is back. Evet arkadaşlarım, artık bu fokuslara ne yapalım? Yeni bölümde giderim. Debuff yedik bu arada, bir şey dedik, debuff yedik. Evet. Sibirya Savaşı'nın sonrası. Sibirya Savaşı muhabbeti yüzünden artık iyice debufflandık. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Artık 3. bölümde görüşmek üzere diyelim. Haydi görüşmek üzere.